Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. 3. bölümümüz. Bugün iki tane video gelebilir. O yüzden dikkatli olun. Hadi başlayalım. Bugün maden videosu çekeceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar birinci videomu inşallah görmüşsünüzdür. Geç saatlerde yükledim. Oyunda bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar Berke biraz madeni yaptı. Ben de biraz ilerleteceğim. Öyle diamond bulacağız yani. Hedefimiz diamond. Daha düşüğünü kabul etmiyoruz. Berke ciddi anlamda kasmış arkadaşlar. Bir bakayım dedim. Çocuk kasmış, helal olsun. Bizim için uğraşıyor, kanalımız için. Bakalım neler olacak bugün. Hemen şuradan devam edelim biz. Meşalemiz de var, güzel. Ben meşale almadım diye biliyordum. Arkadaşlar diğer videolarda şey demişim çekiliş için. Elmas çekilişi demişim. Arkadaşlar Minecraft'ta elmas paketler var 70 liralık. Biz 1000 aboneye ulaştığımızda ben o çekilişini yapacağım. Nasıl yani? Şey yapacağım. 4 tane elmas paketi alacağım. Canlı 1000 abone olduğumuzda canlı yayını açınca çekilişi yapacağım. Yani 1000 aboneye bekleyin. Yani abone olun ki çekilişi daha erken yapalım. Destek olanlar herkese teşekkür ediyorum. Şöyle. Ah, yanlış oldu. Hemen buradaki şeyleri alayım ki linç etmeyin beni. Bakayım böyle, tamam. Arkadaşlar dediğim gibi bugün bunu eğer geç atabilirsem diğer videomuz daha o da gelecek. Akşamları 12 civarları gelebilir videomuz. İzlemede kalın kısacası.
Arkadaşlar bu arada ilk videomuza 10 like gelmediği için belki gelse bile konuşmayacak. 10 like olduğunda o hoparlörünü açacak. Yani hala sizi bekliyor. Hemen şurayı kapatalım. Hemen bakayım. Düzenli olalım arkadaşlar. Hemen şurayı yok. Burayı da olmamış. Hop. Yemek de az var. Yemek şu ekmeği 2 bölümdür. Yani bu 3. bölümümüz. 3 bölümden beri saklıyorum. Bakalım ne zaman yiyeceğim o ekmeği. Bir dakika, burayı yanlış yapmışız. Ben de diyorum niye öyle basit geldi. Yakınlarda o zaman maden var arkadaşlar. Ses geldiğine göre. Şöyle bir ilerleyeceğim. Aynen şu an yukarımda. Yukarıda olması lazım. Allah Allah. Kazma kırıldı. Arkadaşlar ben kazmayı yapıp geldim. Şimdi devam edelim. Evet, devam edelim. Bayağı kazma yaptım yani. Oo, sıkıntı var buralarda. Şimdiye kadar çıkması lazım. Neyse, demiri alalım o zaman. Kârdan gelsin. Arkadaşlar en yakın zamanda PUBG Mobile çekeceğim. Grubum var. Onlarla PUBG Mobile çekmeyi düşünüyoruz. Ondan sonracığıma şey de çekeceğiz. PUBG Lite de çekeceğiz. Onun da grubu var. Yani bütün PUBG Mobile, PUBG Lite çekeceğiz. Ondan sonra şu an hedefleri tek, şu an onlar düşünüyorum. Onlar çektikten sonra belki Fortnite'a da başlayabiliriz. Fortnite'a 1000 aboneye geçtiğimizde başlayacağım. Şimdilik Minecraft, PUBG, o tür oyunlar oynayıp kasılmak istiyorum. Arkadaşlar daha demin oyun gitti herhalde. Gitti geldi bir oldu. Bir daha kazanalım, sıkıntı yok.
Hadi bakalım. Arkadaşlar videoları kısa yapmamın nedeni biri bana yazdı. Bu ilk videolarımız olduğu için kısa olacak. Ama burada mesela 500 abone olduğumuzda, yani 500 civarları ya da erken de yapabilirim. Şu an belli değil. Videolar 20 dakika 30 dakika olacak. Şimdi videolarımız kısa. Zaten ilk videomuz normalde o kadar da yapmayı da düşünmüyorduk ama uzun oldu. Hatta o belki de 20 dakikalık olacaktı arkadaşlar. Birden şeyde sıkıntı çıktı. Kaydetmiştik normalde. Kayıttan çıkmış. Şimdi ayarladım. Devam edelim o zaman. Hemen şuraları. Hemen bakalım. Ne kadar indik acaba? Hiç de bakmadım. Bakarız şimdi. Şurayı da. Hemen bakalım. Daha var sanki. Daha var ya. Kapatalım. Daha var. Konuşalım, sohbet edelim. Bu bölümde şey düşünüyorum. Diamond bulup Diamond kılıç ya da belki daha da fazla bulabiliriz. Kazmasını da yapıp bırakmak istiyorum. Daha fazla yapmayacağım yani. İkinci bölüm. Ay işte dördüncü bölüm. Bakalım keşif yapalım. Güzel yerlerin koordinatlarını alalım. Ondan sonra daha güzel şeyler yapalım. Yani kazma bol yaptım. Yani bayağı gidebiliriz sohbet ede ede. Bakalım nasıl olacak. Kanalımız inşallah gelişir. Bu arada arkadaşlar Minecraft seven kişiler de davet edin. Onlar da izlesinler. Yani çünkü biz bayağı Minecraft çekeceğiz yani. Kanalın aslında temeli Minecraft olacak. Minecraft'ı da sürekli çeker miyiz? Başka Ada Survivor'lar, Skyblock. Bakalım. Hemen şurayı da düzeltelim. Modlar, mod getirebiliriz. Onu söyleyeyim. Araba modları filan. Ama onu başka serverda yapacağız. Burada direktman böyle Minecraft gelişimi yapacağız. Hemen şöyle.
Hemen devam edelim. Belki düşüneyim bir. Berke gelebilir. Herhalde Berke gelebilir mi? Bakayım. Berke gelebilir. Onunla çekebiliriz dördüncü videoyu. Bakalım. Bir de bazı mesela şey karar verdim. Şu abi ev yapımı falan yapmaları. Eşyalarını ben çekeceğim. Hızlı bir şekilde size göstereceğim. Berke abiyle müzik şeylerini yapacak. Müzik ayarlarını yapacağız. Hani müzikle beraber izleyeceksiniz. Müzikleri de kendisi tasarlayacak. Bakalım nasıl olacak? Güzel olacak mı? Merak ediyorum. Güzel güzel ilerleyelim. Herhalde kömür bulduk. Güzel güzel. Hemen şunu alalım. O zaman yeterince derinliğe mi geldik yoksa? Bunlar buralarda çıkıyor muydu? Hemen şunları da alalım. Aha. Bayağı iyi. Alan yok. Hemen şunu da. Şunları da. Maşallah maşallah. Al, şunları da kıralım şuradan. Yolumuz belli olsun. <laughs> Yolumuz belli. Kömürleri her şeyi alalım. Çünkü daha yeni gelişiyoruz. Her şeyi almak lazım. Kesinlikle like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var.
Şurayı da kapatalım. Devam. Belki şey bulmaya istiyorum. Batık gemiler bulmak istiyorum. Onlarda hazine çıkıyor. Onun da bir bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Yakın bir bölüm de olabilir. Onu da çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Oo, bayağı geldik o zaman biz. Hemen biraz yükselelim. Kaça kadar gelmişiz? Hemen bakalım. Oo, bayağı gelmişiz. O zaman şuraları kapatalım. 11'e geldik mi? Hala gelemedik. Biz yanlışlıkla bayağı gelmişiz. Şu an 10'dayım. Şurayı 11. Tamam. Buradan kazalım. Biraz genişleteceğim burayı. Bakalım işte. Diamond'ı bulduğumuz an çıkalım bakalım. Şey de yapmayı düşünüyorum. Mesela böyle bir saat düz kazmayı. Böyle bir saat düz kazıp size malzemeleri de gösterebilirim. Şeyi de sorayım. Mesela hani diamond falan setler yapacağız ya. Bölüm için mi bulayım? Yoksa bölüm sonu mu? Lütfen bunu yorumlara yazın. Belki bize sıkıcı gelebilir. Yani ben de ona göre çekmem. Böyle açtık mı bayağı? Tamam. Güzel oldu. Güzel. Şimdi dümdüz kazalım. Hadi bakalım diamond bulabilecek miyiz? Evet. Kazmamız kırıldı. Şimdi bunlara geçiyoruz. Demirlere. Yakınlarda maden olabilir. Örümcek sesi. Evet, devam edelim. Direktman bulup videoyu bitirmek istiyorum. Çok uzun. Oo, sıkıntı. Sıkıntı, daha biz o kadar gelişemedik. Sıkıntı. Buradan gitmiyoruz. Buradan gidelim. Abi. Ya şansa bak. Şansımızı seveyim ya. Bulduk. İyi ki de buradan gitmişiz. Bir de şuradan <laughs> gitmek istiyorum. Şimdi diamond bulunca heyecanlandım biraz. Abi şansımızı seveyim ya. Tamam, şöyle biraz gidelim. Şöyle gidelim gidelim gidelim.
Gidelim. Diamond'ımızı bulduk. Güzel oldu. Yani şimdi şuradan şöyle. Şöyle ikili bırakmamın nedeni çünkü iki duvarda görebileceğim. Yani o avantaj olduğu için bırakmak istedim. Hemen şöyle gidelim. Bakalım eğer burada da bulursak ciddi anlamda videoyu bitirelim artık. Şimdi biraz bulayım. Belki bir tane daha buluruz. Güzel. Bu 3. bölüm için iyi oldu. Hızlı gelişelim. Bu çıktıysa çıkmaz büyük ihtimal. Neyse, kömürleri şey alalım. Yukarı çıkalım. Videonun sonuna gelelim. Bayağı bulduk. Bakalım yok. Hemen şunu alalım. Hemen şurayı kapattık mı? Niye bu kadar inmişiz? Ha, tamam. Aa, koordinatlar da kalmış. Koordinatları da kapatalım. Tamam. Bu diamond yeter bize. Ben üste çıkıp geliyorum. Arkadaşlar yukarı çıktım. Şimdi hemen evimize girelim. Videonun sonuna gelelim. Uyuyup videonun sonuna gelelim. Yakınlarda canavar var. Tamam. Uyumayalım. Bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı, eğer ilk yorum yapmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.